Arkadaşlar iki zincir çektiydik. Bir de baş aldık. Buraya düğümledik. 1 2 3 3 çektik arkadaşlar. Şuraya gül yeri yapacağız. Şimdi sık iğne yapıyoruz. 1 2 bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Batıyorum sık iğnenin altı tığ battının altından. Şimdi 1 2 tane zincir çektim. Bir baş aldım arkadaşlar. Şimdi 1 2 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Geri çeviriyorum arkadaşlar yazmanın ucunu. Şöyle çevirdik, düğümledik. Bir zincir çektim arkadaşlar. Şuraya sık iğne yaptım. Şimdi 1 2 3 3 zincir çektim herhalde. 3 4 çekeyim. 4 4 çektim arkadaşlar. Bak. 1 2 1 2 3 4 5 5 çektik. Şuradan 1 düğümledim arkadaşlar. 1 2 3 4 4 5. Şimdi şuradan şöyle düğümledim. 1 1 2 3 4. Bir baş aldım arkadaşlar. Tekrar 1 2 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Şimdi şuradan 1 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan düğümledik. 1 2 3 4. Şimdi gene şuradan bir başa aldık. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan sık iğne.
1 2 bir zincir çektik. Şuraya 1 2 1 2 1 2 3 4 5. Arkadaşlar düğümledik kipriği. 1 2 bir zincir çektik. 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 2 bir zincir çektik. Şuraya düğümledik. 1 2 şuraya 1 2 1 2 3 4 5 1 2 bir zincir çektik. Şuraya düğümledik arkadaşlar. 1 2. Bak arkadaşlar, şöyle oyamız. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan şunu şundan yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan başlıyorum arkadaşlar. 1 2. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar.
1 2 3. Şimdi arkadaşlar 1 2 2 1 2 3 4 5 arkadaşlar şimdi şuraya 1 2 3 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 2 3 1 2 3. Şimdi 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar 1 2 1 2 1 2 1 2 3. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Şimdi 1 2. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şuraya düğüm berkiteceğim. 1 2. Şimdi şuradan 1 1 2 3 4 5 1 2 2 2 3 4 5 1 2 3 4 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3. Şimdi şuraya 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 5 1 2 3 1 2 3 1 1 1 2 3 4 5. Kiprik yapıyor. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 3 4 5 3 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Şunu da bir trakta resimde çirkin çıkıyor. Tırtık tırtık.
Şimdi arkadaşlar çok güzel oyalar yapıyorum sizler için. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Tersine yapmışım. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeyi unutmayın.